Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Amerika Birleşik Devletleri, ABD kripto para düzenlemeleriyle alakalı yeni bir yönergeye imza attı. Buna göre, kripto sahibi düzenleyiciler, bundan böyle Bitcoin ve altcoin'ler ile alakalı düzenlemelerde görev alamayacak. İşte ayrıntılar. ABD'de yeni kripto para düzenlemesi. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Etik Ofisi, OGE tarafından hazırlanan bir önerge, yakın tarihte yayınlandı. Yönerge, kripto para birimlerine aktif olarak yatırım yapan devlet çalışanlarını ilgilendiriyor. Ayrıca, herhangi bir dijital varlığa sahip olduğu keşfedilen personelleri de kapsıyor. Buna göre, ABD'de devlet kadrosunda çalışan insanlar, kripto paralarla ilgili kural ve politikaların geliştirilmesine katılamayacak. Sonuç olarak, herhangi bir miktarda kripto paraya sahip olan bir çalışan, bu alandaki düzenlemelere katılamaz. Çünkü yapılan düzenlemeler, bu varlıklar üzerinde doğrudan etkiye sahip oluyor. Bu nedenle düzenlemelere katılan çalışanların dijital varlıklara sahip olması, bağımsızlıklarını etkileyabiliyor. 50.000 dolardan fazla fonu olanları etkiliyor. Yönerge ayrıca, söz konusu kripto para birimlerinin federal veya eyalet düzenleyici gereklilikleri için güvenliği temsil ettiğini söylüyor. Ancak buna rağmen, bu kararın uygulanmaya devam edeceğini vurguluyor. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri, hala hükümet yetkililerinin kripto para satın almasına izin veriyor. Ancak ülke, bu yetkililerin, kripto ile ilgili düzenlemelerin geliştirilmesine katkıda bulunmalarını engelleyeceğinin de farkında. Bu nedenle, mevcut yönerge, düzenlemelerin bağımsız olması için atılan önemli bir adım olarak dikkat çekiyor. Ek olarak, düzenlemelere katılma yetkisi, 50.000 dolardan az yatırımı bulunan çalışanlar için geçerliliğini sürdürecek. Yani, kriptoya 50.000 dolardan az yatırım yapan devlet çalışanları, kripto düzenlemelerinde görev etme imkanına sahip olacak. Amerika Birleşik Devletleri ve kripto düzenlemeleri. Amerika Birleşik Devletleri, kripto para birimi piyasasını düzenlemeye devam ediyor. Ülke, yeni dijital varlıkları devlet sistemine entegre etmek için de çalışmalar yürütüyor. Yukarıda bahsedilen yönerge de bu düzenlemelerin sonuncusu olarak dikkat çekiyor. Kriptocoin.com olarak bildirdiğimiz üzere Joe Biden, kripto sektörüne yönelik düzenlemelere yönelik tüm hükümet yaklaşımını özetledi. Buna göre ülke, devlet çalışanları üzerindeki yasaklara rağmen, kripto paralara karşı ılımlı bir yaklaşım benimsiyor. Kripto Para Capital kurucu ortağı ve CEO'su Raymond şu konuyla ilgili konuştu. Şu, mevcut yasama girişimlerini destekliyor. Ayrıca bu girişimlerin, ABD'yi, kripto para sektörünü düzenleyen ve kucaklayan birkaç batı ülkesinden biri haline getirme potansiyeline sahip olduğunu iddia ediyor.
Yeni yönerge, kripto piyasasının 1 milyar doların altına düştüğü ve bu değerin üzerine geri çıkmaya çalıştığı bir dönemde geldi. Piyasanın mevcut durumu, alandaki birçok büyük şirket için kötümser duygular yaratıyor. Yeni yasaklar, zaten düşük olan fiyat seviyelerini daha da aşağı çekme potansiyeli taşıyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.